Allah Azze ve Celle defalarca Rab olduğunu anlatır Kur'an'da. Yaratıcılığından daha çok Rabliğini ve ilahlığını öne çıkartır. Çünkü yaratıcılığını herkes biliyor. İlk ayette İkra bismi Rabbik buyurulmuştu. Rabbinin adıyla oku. Ondan sonra ellezi halak. Önce Rab sıfatından bahsedildi, sonra yaratıcı sıfatından. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yaratan ama Rab olan yalnız yaratıcı değil yani. Aynı zamanda kanun koyucu. Onun adıyla oku. İlk ayette de Kur'an'da yüzlerce yerde de Allah kendinin ilahlığını ve Rabliğini bize hatırlatır. Yine de insanların en çok unuttuğu mesele budur. Ne kadar garip bir şey bu. Ne, ne kadar acayip bir şey bu. Kur'an'ın en çok üzerinde durduğu mesele. Her Müslüman her gün la ilahe illallah der. Ne dediğini bilmez. Bu nasıl bir şey? Her gün elini kaldırır, Ya Rabbi diye dua eder. Rab nedir bilmez ve düşünmez ve sormaz, öğrenmez. Bu nasıl bir şey? Bizi nasıl bu hale getirdiler? Her gün la ilahe illallah deriz. Her gün ezanlarda eşhedü en la ilahe illallah der. La ilahe illallah der. Kimse bu nedir diye düşünmez. Biz nasıl bu hale geldik? Kimse merak etmiyor bu eşhedü en la ilahe illallah nedir? La ilahe illallah nedir? Rab nedir? Ya Rabbi diyoruz, bu Rab nedir? Bizi nasıl bu hale getirdiler? Bu kadar söylediğini bile düşünmeyen, dininin en temel esasını bile, bırakın kitaplar okumayı, cilt cilt kitaplar bitirmeyi, dininin en temel esasını bile öğrenmeyen bir toplum bu hale getirdiler bizi. Bunu nasıl başardılar? Biz nasıl bunu kabul ettik? Bu nasıl bir gaflet? La ilahe illallah demeyen ebedi cehennemlik. Bu kelime böyle bir kelime. Allah'ı tek ilah ve tek Rab olarak görmeyen ebedi cehennemlik. Bu kelime bu kadar mühim. Bunu dediğin zaman ebedi cehennemden kurtuluyorsun. Anlayarak, bilerek, kabul ederek, tasdik ederek dersen.
Ebedi cehennemden seni kurtarıyor. Demezsen ebedi cehenneme götürüyor. Bu kelime neymiş? Bunun önemi nereden kaynaklanıyor? Bunun manası nedir? Nasıl bunu merak etmez hale getirdiler bizi? Biz nasıl bu hale geldik ya Rabbi? Bir gavur bu kelimeyi dediği zaman Müslüman oluyor. Ebedi cehennemden kurtuluyor. Bu kelime nasıl bir kelime? Bunu insan nasıl merak etmez? Allah'a bunun hesabını vermeyecekler mi? Bunun manasını öğrenmeyenler, buna göre inanmayanlar, kendini bildiğini düşünenler, bir günde insan merak edip de bir bilene sormaz mı? Bu la ilahe illallah nedir demez mi? Ya Rabbi diyoruz, bu Rab nedir demez mi insan?